Evet, bunu da öğrenmek zorundasın. Herkesin diz eklemlerini kuvvetlendirici, diz eklem kaslarını kuvvetlendirici egzersizler öğrenmesi lazım.
Bu da aslında günümüzün hareket eksikliğini telafi edecek bir uygulama.
Mesela evet, diz eklemini çalıştırmak çok basittir. Oturduğun sandalyede düşün. Mesela sandalyede oturuyorsun. Şimdi ayağın bu şekilde değil mi? İşte böyle şunu kaldıracaksın. Hatta zamanla bu egzersizi ayak bileğinin üzerine 1-2 kilo kum torbası koyarak yapacaksın. Zamanla 4-5 kilo koyarak yapacaksın. Bu yapılabilir mi hocam? Evde rahat oturabildiğin bir sandalyeye otur ve ayaklarını kaldır indir.
Yap.
Bakın çok çok önemli. Bunu herkesin yapması lazım. Peki kiloya dikkat edeceğiz beslenme olarak. Yani fazla kilolu olmamak için genel sağlığımızda çok etkili, eklem sağlığında ise çok çok daha da etkili. Daha hep benim dediğim bir şey var ya, alkali besleneceğiz, karbonatlı su tüketeceğiz.
Onu çok öneriyorsunuz, evet. Tekrar vurgulayalım.
Ama ilave bu noktalarda kesinlikle insanların faydasından istifade edeceği bitkiler var.
Evet.